Merhaba arkadaşlar, BİM'e bu salı yöresel lezzetler geliyor. yirmi iki Haziran'da neler var birlikte bakalım. İlk ürün Adana'dan meşhur şalgam suyu Doğanay markasından bir litrelik acılı ya da acısız beş doksan fiyatı. Gürsoy fındık ezmesi de üç yüz yirmi gramlık cam kavanozunda Giresun yöresine özel. Bunun da yine fiyatı on dokuz doksan, yüzde yetmiş fındık oranı var. Sezerler Osmancık pirinçte bir kilogramlık fiyatı on iki doksan, İpsala yöresinden yetiştiriliyor. Şavak gurme tulum peyniri üç yüz gramlık ambalajında Erzincan'a özel bir peynir on sekiz doksan. Tariş incir, tabii ki incir denilince Aydın akla geliyor. on dokuz doksan dört yüz gramlık kutusu, yani kilosu elli liraya filan tekabül ediyor. Maya Farm Beypazarı kurusu üç yüz gram, Beypazarı denilince akla başkent Ankara geliyor, dokuz doksan. Bu salı yirmi iki Haziran'da BİM'de Bağcı Siyah Zeytin de o kutusunda dört yüz gramlık Gemlik yöresine özel yirmi üç doksan. Tariş Sultani kuru üzüm iki yüz elli gramlık Ege'ye özel yedi elli. Seyran tuzlu leblebi üç yüz gram. Bunu yorumlarda da okuduk. Normalde hani Çorum diye bilirdik ama demek ki Denizli, Kütahya, Çorum'da leblebi de oldukça öndeler. yedi elli. Boğaziçi pişmaniye iki yüz elli gramlık kutusunda İzmit'in meşhur pişmaniyesi yedi doksan. İmren'den fındıklı lokum Safranbolu lokumuymuş iki yüz elli gram sekiz doksan. Bim aktüel indirimlerinde Kastamonu'nun meşhur çekme helvası Miskos markası ile Bim Market raflarında olacak yedi doksan iki yüz kırk gram. Hazarbey dut kurusuysa Tunceli yöresinden yüz elli gramlık dokuz doksan. Fisko Birlik kavrulmuş fındık, fındık denilince hemen Karadeniz'e gidiyoruz. Giresun'un dört yüz gramlık fındığı otuz iki doksan. Keyifçe Antep fıstığı adı üzerinde Gaziantep'in meşhur fıstıkları dört yüz gramı yirmi dokuz doksana satılacak. Keyifçe Antep fıstıklı pekmezli özel pestil de yine Antep yöresine özel dört yüz gram on sekiz doksan. Bestolyo sızma zeytinyağı bir litrelik Aydın'dan otuz dokuz doksan. Başyazıcı dana antrikot pastırma yüz gram ve çemensiz özelliğiyle on sekiz doksan Kayseri'den. Bir diğer Kayseri ürünü Başyazıcı fermente parmak sucuk üç yüz gram otuz iki doksan. Ve son ürün Afyon'dan Lokum Aşkı beş yüz gramlık Lokum Aşkı markasıyla beş yüz gram Afyon lokumu on sekiz doksan.